Bir şirket her yıl sürdürülebilirlik raporu hazırlıyor. Hedefler koyuyor, tablolar yapıyor, yüzlerce sayfa belki de rapor yazıyor. Peki o raporu okuyan işçisi hala yoksulsa, aldığı maaşla geçinemiyorsa, fazla mesaileri zamanında yatmıyorsa, maaşını zamanında alamıyorsa ya da işçinin haklarını yiyorsa, kadın hala yönetim masasında yoksa ya da hiç kadın çalıştırmıyorsa, böyle bir derdi de yoksa, o zaman o rapor sadece iyi bir hikaye ama kötü bir gerçekliktir. Ne demiştik? Sürdürülebilirlik geri dönüştürülmüş kağıt değil, aslında dönüştürülmüş bir zihindir. Duvarların diplerine, pencere önlerine çiçekler koymak kolaydır ama bir departmanda adil olmak, adaletli olmak kolay değildir. Çünkü sürdürülebilirlik, yani gerçek sürdürülebilirlik slaytlarla değil, insanların yüzünde görünür. Çok çevreci bir şirketin, yani emisyonlarını azaltan, karbon ayak izini azaltan, hesaplayan, yayınlayan, su ayak izini hesaplayan, sürdürülebilir olduğundan bahsedebilir miyiz? Acaba sürdürülebilir olmasından bahsetmek için sosyal tarafında altının dolu olmasını mı bekleriz? Yani ne demek istiyorum? Sosyal sürdürülebilirlik yoksa bir şirkette, yani paydaş katılımları yoksa, işçi haklarından bahsedilmiyorsa, kadın istihdamından bahsedilmiyorsa, eşitlikten bahsedilmiyorsa, taciz, istismardan, açık kapı uygulamalarından bahsedilmiyorsa, adil yaşam döngüsünden bahsedilmiyorsa, o zaman şirketin ne kadar çevreci olursa olsun biz şirketin sürdürülebilir olduğunu söyleyemeyiz. Sen kendi şirketinde sürdürülebilirin raporda mı sadece yazmasını istiyorsun? Yoksa gerçekte, sahada, departmanlarda, yani kültürde mi yaşasın ve yazılsın istiyorsun? Kültürde yazılsın istiyorsan bizimle iletişime geçebilirsin. Eterna Sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik raporlarında da, şirket kültürünün oluşturulmasında da ve bu tüm sosyal ve çevresel sürdürülebilirlik konu başlıklarında da yanınızda.